Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Şimdi evet, bugün akşam saatlerinde Antalya çevrelerinde kuvvetli yağmur, Burdur, Isparta çevreleri, yüksek kesimleri yer yer kar yağışlı yarın. Bugün bu akşam saatlerinden itibaren. Yarın da o bölgelerde yağışlar bekleniyor. Hem Muğla çevreleri hem Antalya'da yükseklerde kar. Muhtemelen de 1200 metre üzeri kar şeklinde. Sonra ayın 14'ünde bir Doğu Akdeniz'de yağışlar var. Yüksekler kar, alçaklar yağmur şeklinde. Güneydoğu çevresinde de yağışlar geliyor. Yer yer. Çok kuvvetli gözükmüyor. Evet, ayın 15'inde yine Antalya çevrelerinde kuvvetli yağmur var. Ayın 18'inde yağışlar yine Akdeniz üzerinden giriş yapıyor. Ege kıyılarında kuvvetli yağmur. Ayın 18'i 19'una geçti. İç kesimlerde 19-20 arası 20 Ocak civarında iç kesimlerde kar yağışı bekleniyor. Hem İç Anadolu hem Ege, Akdeniz yüksek kesimleri 20'sinde kar şeklinde. Daha sonraki sistemler 23 Ocak gibi yağmur şeklinde başlayıp sonradan kar şeklinde alan yağışlar 25'inde Marmara'da, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, Ege çevrelerinin iç kesimlerde kar yağışı bu tarihlerde bekleniyor. 25 Ocak içerisinde. Sonra kuzeyde deniz etkili kar yağışları da her an vortex oluşumu da bekleriz Karadeniz üzerinde bu tarihlerde. Akdeniz'den de işte alçak basınç alanı yağış taşıyor. Doğu ve İç Anadolu'nun Doğu Anadolu kar şeklinde. Ay 26-27 olarak devam ediyor. Muhtemelen ay sonuna kadar bu soğuk ve yağışlı süreç devam etme ihtimali var. Evet, diyagrama bazı illerin diyagramlarına da bakalım. Uzun vadeler nasıl? Evet, İstanbul diyagramına bakıyoruz. Önümüzdeki günlerde ayın 13'üne bir yağış ihtimali var. Ondan sonra çok etkili yağış yok. Ta ki ayın 20'sine kadar. Ondan sonraki yağışlar 20'sinde. Soğuklar da 24-25'e gibi giriş yapıyor. %35 kar ihtimali var. Çok iyi uzun vadede. Hatta ortalama eksi 5. Ortalamalar eksi 5 civarında 25'inde. Hem yağışlar etkili hem ortalamalar da iyi.
850 milibar sıcaklık değerleri ortalama, hatta ana senaryolar eksi 8 eksi 10 arasında. Buradan bir kuvvetli bir sistem ihtimali de var. İç Anadolu'dan Konya diyagramında. Konya'da da o tarihlerde hareketlilik var. Hem yağışlar etkili hem %42 kar ihtimali yüksek. O tarihlerde iyi kar yağışı, yer yerde etkili kar yağışı da bekleyebilir. Ayın 24'ünden 28 arası diyebiliriz. Ankara diyagramına bakıyoruz. Ankara'da yağışlar zayıf. Ancak bu ayın 20'sinden sonra yağışlar hafif de olsa artış eğiliminde, özellikle 24, 25, 26 gibi. Kar yüzdesi %35, iyi bir oran uzun vadede. O tarihlerde kar yağışı orta kuvvetli olsa ihtimali var. İzmir diyagramındayız. İzmir'de ayın 18'e doğru yağışlar başlıyor. Yer yer etkili yağışlar. 20, 21, 22, 23, 24 Ocak'a kadar yağışlar etkili. Sıcaklıkları eksi 2 ortalamayla %3 kar ihtimali var. Kar ihtimali çok düşük. Merkez, İzmir merkez için. Ancak yağışları kuvvetli. Doğu Karadeniz'den Rize diyagramına bakıyoruz. Rize'de de soğuk girişi var. Soğuk hava dalgası o tarz şeylere bekleniyor. Ortalamalar eksi 3 civarında. Soğuk hava dalgasından çok etkilenmiyor gibi gözüküyor. Ana senaryo biraz eksi 10, herhangi bir sürpriz bir değişiklik de olabilir uzun vadede. Ancak yağışları etki %13, 16, %16 en yüksek kar ihtimali bulunuyor Doğu Karadeniz'de. Batı Karadeniz'e doğru Zonguldak diyagramındayız. Zonguldak'ta da İstanbul'a benziyor biraz. %35 en yüksek kar ihtimali ayın 25-26 içerisinde, %-5 ortalama uzun vadede çok iyi. Ana senaryo eksi 8, eksi 11 civarında sert soğuk ihtimali de bekleniyor diyebiliriz uzun vadede Zonguldak için. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.